Естественно, элемент самосохранения в той или иной форме должен присутствовать.
Günaydın. Oy oy. Yorgunum da. İyisin iyisin işte, gayet iyi. <laughs> Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepinize yeni bir vlogdan merhabalar. Bugün tatilimizin 3. günü, evet 3. günü. Neden 3. günü video çekmeye başlıyorsun o gün? Sen mal mısın diyeceksiniz. Hayır, mal değilim. 2 gündür sizin için ayrı videolar çekmeye çalışıyorum. Vlog anca vakit gelebildi. Bugün onun başlangıcı olsun istedim artık. Maşallah ev freak show gibi. Beyin özürlü ve mal kaynıyor. <laughs> Dedim bunu asla kaçıramazsın. Sana çok ekmek çıkar. Al şu kamerayı git. Al şu kamerayı. Burası benim odam. Burada odamın manzarası çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Evli de zaten ayrıntılı bir video çektim size. Oradan izlersiniz. Balkonumdan şu şekilde havuz falan görünüyor. Bir de şu şey görünüyor işte, karşıdaki göl diyormuş. <laughs> Karşıdaki şey işte deniz görünüyor. Burada yatağım falan filan var. Burada da işte. Ne yapayım? Bir dakika, bir şey soracağım. Ne yapsaydım? Sen olsan tatili mi seçersin yoksa evde karasını, oda toplama, o bu falan. Sabah sabah yeni kalktım, daha bir kahvem için daha afiyet patlamamış. Kimse yok mu ya? Gülüm. Hemen kalkar kalkmaz bir şey mi yemek istedin? Boğazın nasıl oldu?
Biraz ağrıyor ve sesim çıkmıyor. Günaydın.
Günaydın bebeğim. Ne yiyorsun?
Ne yiyor benziyorum?
Bakayım. Domates, salatalık, fasulye. Bu neydi?
Bu üstü ben senden çalmıştım. Nasıl geri aldın üstündekini?
Çaldığın şeyi ne yaparsın biliyor musun? Sana biraz hırsızlık dersi vereyim. Şimdi bir şey çalıyorsun ya.
Bu üstü ben senden çalmıştım.
Evet çalmıştın. Çaldığın şeyi alırsın. Direkt üzerine giyip sergilemek yerine odana götürsün, çantanın çok gizli bir köşesine saklarsın. Sen ne yapmışsın?
Yapmayın.
İlk sıcaklamanda hemen masanın üzerine koymuşsun.
Masanın üstüne koymuştum. Evet.
Ben de görünce tabii ki geri alırım. <laughs> Diyeceğim, bunun burada ne işi var?
O gün peyzaj mimarı mıyım ben?
Hı? Hı?
Peyzaj mimarı mıyım ben ya? Zaten hastayım. Başladın yine ha.
Şaşırdı. Biz daha kahvaltı etmedik bu arada.
Herkes yaptı biliyorsun.
Aynen, herkes yaptı, biz hala yapmadık. Daha şimdi sabah antrenmanımı yapmadım ama bugün aslında hiç yapmak istemiyorum. Keyif yapmak istiyorum, kendimle kalmak istiyorum. Çünkü zaten bir sürü video çekiyorum, çekeceğim de. O yüzden Kahvaltıdan sonra 2 saat beklesem, bir keyif yapsam, 10 tane kahve içsem, ondan sonra sporumu yapsam nasıl olur dedim kendime. Ben de okey dedim. Kaç tane yumurta kırıyorsun?
Bu altıncı.
Bir tane daha kır o zaman ya. Oğlum biz yeriz ya.
Biz yeriz ya.
<laughs>
Senin omuzların gibi şişti. Aynı senin omuzların.
Aşkım benim güzel kızım.
Bir de sana bir şey daha söyleyeceğim.
İnşallah bir gün iyileşeceksin biliyorsun. Yarabbim.
Ne yapacağım?
He. Allah senin cezanı vermesin. Ona para mı harcadın? Allah'ım bu kız niye böyle? Allah'ım ezanlar okunuyor. Bu kız niye böyle ya? Bu da böyle. Yapacak bir şey yok yani. <gasps> Hazal yapma, kamera var. Hazal! Allah senin belanı vermesin. Gel. Allah akıl fikir versin sana. Allah en yakın zamanda sana akıl, fikir. Allah seni belanı. Mantıklı bir insanla uğraşmıyorum ya. Gitmiş su tabancasına para vermiş. Arkadaş kitle.
Korktun mu lan benden? Korktun mu benden?
Senin ağzın Hazal öyle bir yeri geldiğinde o kadar sinsi ve gerçekten şey bana konuşamadım ama şey şaşarsın. Yeni giydim lan. Niye hemen nemalanmaya çalışıyorsun?
Sana ne ya? Almış kamerasını gelmiş buraya. Yok. Ne yapıyor?
Hiç öyle boku yemez çünkü evin içi burası.
Yap bakayım.
Hazal burası evin içi, yap.
Burada hoparlör var.
Hazal! Bak bak hareketlere bak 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 bak.
Allah.
Geri zekalı. Hastası. Yapma salak! Ne yapıyorsun? Evin içine niye atıyorsun?
Manyak.
Şeyimi ıslattı.
Şeyi mi ıslat?
Kulağımın içine girdi.
Ha kulağımın içi pardon.
Koskoca.
Şeyi mi ıslatıyor?
Şeyim ıslandı ya.
Ne diyorsun?
Ağlama ya.
Ya çok üzüldüm ya.
Ya sen ev ıslanıyor ev. Ev ıslanıyor, yapma lan. Ulan cam var. Ben korkutmuş ki beni artık. Arada cam var, ondan bile korkuyorum. Salak bari şu elle bez vereyim sil.
O gün bak sana kalp yapacağım şimdi. Hop.
Ay o kadar etkilendim ki. Hazal.
De bana çektirdikleri...
Yapma! Yapma artık, her yerim ıslandı ya.
Uğraşıyordun Instagram'da benimle.
Daha nasıl uğraşacağım o zaman galiba.
Belanı ver. <laughs> Bu bana taktı. Hazal bak burası Hazal burası salon.
Ne oldu, Instagram'da uğraşıyordun benimle. Uğraşıyordun Instagram'da.
Hazal burası salon, yapma.
Özür dile. Bir daha yapmayacağım de.
Dilemiyorum lan. Hazal yapmasın. <laughs> Hazal. Hazal yapma. Hazal sen gerçekten ruh hastasısın.
Bir daha benimle uğraşmayacaksın. Şimdi topuğuna.
Hazal! Allah'ım girdim sıkıştığım yere bak. Yemek yiyeceğim, spor yapacağım, bir sürü işim var lütfen ya.
İnsanlarla yapacağım. Mesela bu olmayacak. Ogün bunun arkadaşlığı. Senin Allah cezanı ver.
Gerizekalı. Geri geldiğinde o kadar sinsi bir rakip oldum. Gerçekten bana sen havuzda mı kaldın ya? Kaldın ya.
Göremiyorum kız.
Bu ne?
Süreyi başlattım. Gir. Bak 3 saniye.
Verecek misin?
Ne kadar kalabileceğini mi hesaplıyoruz?
1 dakika boyunca bekleyecek.
Ya yetmedi 24 saat havuz diyoruz. Bir de bir dakika içinde suyun altında mı?
Dergi istedi ama.
Ha okey. Bir şeyin karşısında ama okey.
Dergi karşı PS dergisi. Bekle. Sakın çıkarma.
Ne oldu ya?
Saniye kal. Ne olur 2 saniye kalmış. Ver, çok sıkıldım. Bari dergi okuyayım. Ellerim buruş buruş oldu. Ne olur.
Aşkım ver ya, ben izliyorum.
Ne yapalım Ogün?
Çay çoktan soğudu. Aptal, en son sabah yaptın.
Sen böyle konuşacaksan ben vermeyeceğim dergini ya.
Ben gerçekten burada iyiliğini
Tamam, özür dilerim.
Bu ne
düşünüyorum.
Çok iyi davran.
ya? Bu...
Ben bir şey yapmaya çalışıyorum farkındaysan bak verelim diyorum bana gerizekalı diyor,
Evet, bir iyilik.
Tamam.
manyak diyor. Gerçekten bu beni şaşırttı ve kalbim kırıldı.
Tamam, özür dilerim. Hadi ne olur ver artık lütfen. Vallahi ne olur ya.
Öp bakayım bir tane. Oh. Aferin, alnına koymadığın için veriyorum.
Ayağını da öperim.
Ayağında mı öpersin?
Oh, yok ayağımı öpme.
Teşekkür ederim.
Dayanamam.
Çok sıkıldım, bari bir tane şey bak.
Buz gibisin kız.
Neden acaba?
Buz gibisin ha.
Neden acaba?
Ay ne güzelsin o da.
Ne bu? Defter, bakalım defter.
Arkadaşlarım acı çekerken ben.
Ne var bunda?
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ben arkadaşlarımın iyiliği, huzuru, keyfi benim için çok önemli. Ve tamamıyla keyiflerin iyi olması için uğraşıyorum. Mesela şimdi şunu yapmak istiyorum. Hazal iğdeyi çok seviyor. Bence Hazal'a iğde vermeliyiz sence?
Bence de vermeliyiz.
Neden olmasın?
Yesin. Hepsini bitirsin.
Değil mi? Bence çok mantıklı ya.
Ver ya.
Ya da bir avuç vereyim ya.
Havuza at işte, alsın.
Ha, alsın yesin ya. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Havuz kenarında otursam sayılıyor mu?
Hayır, hayır.
Sayılır. Ya sayılsın, yazık ölecek ya.
Hayır ya, şurada merdivenlerde oturursan olur.
Sadece merdiven mi?
Aman tanrım, ben de kendimi gerçek kötü zannederdim. <laughs> Hazal sana bak, benim kadar iyi bir arkadaş bulamazsın.
Ne o?
Senin en sevdiğin şey iyi de.
İyi de ver bari onu yiyeyim. Ama havuz başında buraya koyarız tripodu.
Ah.
Ya geri zekalı, iğnelerim ıslandı, yapma ya. Of alma, Ogün acıktım, neden böyle şeyler yapıyorsun ya sen? Geri zekalı ya. Bok ye.
Hadi yüz bakalım oraya. Hadi bakalım. İyi de diye böcek almış olma.
Yeri geldiğinde intikamına kadar kurnazlı soğukkanlı bir şekilde alan bir YouTuber olurum. Gerçekten bana bir dakika bir şey söylüyorum ya. Ne?
Bir gelir misin? Lütfen.
Üf, yine bana ihtiyacı var ya. Tükürecek bak bana. <laughs> Ay ne etkilendim. Sırtım delindi. Abi, ne yaptın ya? Nasıl bir intikam bu? Çok kötü hissettim şimdi.
Ogün.
Efendim?
Yoga yapmayacak mıyız?
Yapacağız yavrum.
Hadi. Niye
Tamam.
Ben burada canımla cebelleşirken siz orada yoga mı?
yapmıyoruz? Sen orada kal.
Evet!
2 dakika huzur istiyoruz ya, huzur.
Ice latte yapacağım ve şu karşıda içeceğim.
Bana bak.
4, 3, 8, alt sağdan 1, 5, 7, 8, sağ sağdan 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, alt soldan 1, 8, son kez alt sağdan 1, 2, 3, 4 ve iki elleri yeniden bırakıyor.
Asla.
Nefes.
Oh.
Şu anda havuzun soğukluğundan benim ne çektiğimi anlıyor musun?
Yani. Ama ısınıyor ki. <laughs> Evet aşkım.
Sen de mi girdin?
Spordan sonra bak bir güzel oluyor. Terliyorsun ya. O buz gibi suya atlama. Kasların bak böyle oluyor. Anladın mı?
Anladım. Ben daha yeni kuruttum kendimi, sakın. Ogün inşallah seni var ya.
Ee?
İnsene aşağı. <laughs> Niye inmiyorsun? Oh! Çok seviyorum bu çocuğu vallahi, bir şey söyleyeyim mi? Çektiriyor mektiriyor ama. Oy, iyi ki arkadaşımsın. Ver bakayım ya.
Boğazım sıkıyorsun.
Pardon. Sıcaksın. Neden sen bu kadar sıcaksın? Spor yaptığın için mi?
Hayır, kanım deli akıyor.
Kaslara bak. Kaslara bak.
Oo!
Kaslara bak.
Oo. Bu var ya bir iyi geldi. Havuza girmek bir iyi geldi. Ama bak bir iyi ama nasıl iyi geldi. Ama bak bir iyi geldi. Ama nasıl iyi geldi. Sıcacık oda.
Benim aşkım çünkü.
Ah.
Biri 5 yapıyor. Resmen biri 5 yapıyor. Ne var bu suda Allah aşkına?
<gasps> Ya yapma Aslı.
Ne var kız?
Aslı bak.
Ah tamam. Al al.
Çağlar verir misin?
<laughs> Tam bir ilkat garibesi şu an.
Ver! Bak elinde kameram var diye ıslatmıyorum. İşine saygı duyduğum için ver şunu.
Bir şey diyeceğim, gerçekten ondan mı ıslatmıyorsun?
Ver şunu bak, gerçekten şu an ciddi ciddi sinirleniyorum. Ver artık, ver.
Ya kıyamam ya. İmana geldi kız latte için. Bu sefer ağzıma sıçacak. Bu sefer ağzıma sıçacak. Nasıl kaçtığımı bilemedim. Bak bu sefer havuzdan dışarı çıkacak ve ağzıma sıçacak kesin. Aman canım sıkıldı. Kaç kaç nereye kadar ya? Korkularınla yüzleş Ogün ya.
Ogün.
Efendim hayatım.
İster misin aşkım?
Aa olur. Yes, inşallah çekmişim de.
<laughs> Yusuf'una da ver, çok acıktım.
Ha. <laughs>
Çok acıktım gerizekalı.
Nasıl konuşuyor? <laughs> Senin latten nerede? <laughs> Hocam bunun hesabını çok pis soracağım. Her yerimi ıslattı. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye beni sürüklüyorsun ya?
Hak ettin.
Bu nasıl bir lezzet ya? Aman tanrım.
Right, bitch.